Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda N on birde satışlarımızı nasıl arttırırız? N on birde satışlarımızı arkadaşlar farklı farklı yöntemlerle arttırabiliriz. Örneğin bir, nedir? Ee, ilanımızın başlığı arkadaşlar. İkincisi alt başlık. Üçüncüsü açıklama kısmının net ve gerekli bilgilerle doldurulması. Fotoğraflarımızın düzgün ve anlaşılır ve netlik özelliği olması gibi gibi. Ben bugünkü bu videomuzda arkadaşlar alt başlık kısmına değineceğim. Alt başlık neden önemli? Çünkü e, aramalarda şuralarda ilanın ana başlığı ve alt başlık çıkabiliyor. Örneğin bayan ayakkabısı, insanlar bizim şuradaki başlığımızı arayacak değiller. Apple iPhone on bir yüz yirmi sekiz gigabayt Apple Türkiye, Türkiye garantili. Bu bir başlık. Ama ne yapıyoruz? Buraya geldiğimiz zaman kullanıcı iPhone on bir. Bakın burada daha önce kelimeler, aranan kelimeler buradan görebilirsiniz gibi. Şimdi burada alt başlık e, ne yapmış bu ilanda? iki yıl Apple Türkiye garantili. Aslında arkadaşlar işin gerçeği şu. Burada kullanıcı bu ilanı açtığı zaman bunu görüyor. Tamam, bu sizin güvenini arttırıyor. Burada da puanınız yüksekse bu da sizi ön plana çıkartıyor. Ama şuradaki alt başlığı biraz ekleme yapabilirsiniz. Ya bu sadece görüntüsü güzel bir ilan olmuş. Şöyle gidelim. Örneğin bir ayakkabıya bakalım. Bayan ayakkabısı, topuklu bayan ayakkabısı. Reina kırmızı rugan topuklu ayakkabı. Bu ana başlık. Aslında bu H bir, yani Google'da ve pazar yerinde ön plana çıkartan başlığınız. Alt başlıklar arkadaşlar Reina kırmızı rugan topuklu ayakkabı. Dikkat ettiniz mi? İkisi de aynı. Yani sıralamada ön plana çıkmak için ufak tefek oyunlar oynamanız gerekiyor. Bu da sizi, şu yapılan işlem sizi alt sıralara taşımaktadır. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Beraberce bir örnek yapalım.
N on bir panelimize giriyoruz. Ürün yönetim kısımlarına. Şimdi burada e, bunu eğer tek bir ürün yapacaksak tek üründen gidelim. Arkasından toplu ürünlere gidelim. Toplu üründe nasıl yapabiliriz? Nasıl bir formül bulabiliriz gibi. Şimdi şu ürüne girdik. Şu anda açılıyor. Bu yaptığımız işlemler tabii bu başlık, açıklama kısmı, fotoğrafların kalitesi hepsi birbirine arkadaşlar etkendir. Şimdi burada başlığımız bakın ne diyor? İlanda görüntülenecek ana başlık. Bu da alt başlık. Arkadaşlar buraya Reyna'yı bir kere kaldırabiliriz. Kırmızı rugan topuklu ayakkabı. Burada ne yapıyoruz? Topuklu ayakkabısıyla yakal topuklu ayakkabı kelimesiyle yakalıyoruz. Burada da kırmızı kelimesiyle yakalıyoruz. Yani kırmızı ayakkabı, kırmızı e, topuklu gibi buradan yakalayabiliriz. Bu yeterli midir? Şuraya bayan da yazabiliriz arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada bayan yok kelimede. Burada da bayan yok. Şu bayan yani bir nevi burada da olabilir, burada da olabilir. Bunu üst tarafa da alabiliriz. Burada çok önemli. Çünkü şunu biraz önce arattığımız zaman birçok kişide çıkacaktır arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi. Burada bizim farklı olmamız gerekiyor. Bu tek bir ürün için yaptığımız çalışmaydı. Kaydet diyoruz arkadaşlar. Şu anda sayfayı yeniliyorum. Kırmızı rugan topuklu ayakkabı. Yani iki tane alternatifimiz var. İkisini de çok güzel kullanırsak ön plana çok kolay bir şekilde çıkarız. Dediğim gibi bu sadece bir etken. İlan başlığı, açıklama kısmı, fotoğraf kalitesi gibi gibi. Bunlar hepsi birbirine katkıda bulunmaktadır. Şimdi biz ne yaptık? Tek bir ürünün alt başlığını düzenledik. Bir de arkadaşlar toplu başlıklar. Yani <coughs> pardon. Örnek verelim. üç bin tane ayakkabınız var.
Biz ne yapıyoruz? Ee, bunları hepsini tek tek düzeltemeyiz. Bunu düzeltmek için arkadaşlar N on bir'imize verdiği imkanlardan toplu ürün yönetimi kısmından toplu ürün yönetimi tıklıyoruz arkadaşlar. Burada var olan ürünlerimizin ürün listesini alın. Excel formatıyla ve X M L formatıyla indirebiliyoruz. Biz bu videomuzda Excel formatıyla indireceğiz arkadaşlar. Tıklıyorum bunu. İndir diyorum arkadaşlar. İndirme sırasını aldı. Bunu nereden takip ediyoruz? İndirilen, indirilen dosyalar kısmından bunu takip edebiliyoruz arkadaşlar. Ben biraz önce indirdim. Aynı şekilde burası arkadaşlar mavi olacak. Başarılı dediği zaman siz de oradan indirebilirsiniz. Ben şimdi bunu tekrar indiriyorum. Excel dosyamı açıp Excel üzerinden işlem yapacağız. Şimdi burada N on birin formatında biz dosya Excel'i indirdik. Şimdi arkadaşlar burada birçok kategori var. Ayakkabı ve ayakkabı alt grupları <coughs> gibi gibi giyim, iç giyim gibi kategoriler var. Burada daha hızlı yapmak için hemen buraya ekle diyoruz arkadaşlar. Kategori kısmını başa alıyorum. Tıklıyorum. E, komple kontrol A'la da tıklayabilirsiniz. Şurayla da tıklayabilirsiniz. Burayı önce bir e, alfabe sırasına göre bunu sıraya sokacağım arkadaşlar. Ondan sonra işlemimize devam edeceğiz. Alfabeye göre sırala diyorum. Şu anda işlemi yapıyor ve alfabeye göre sıraladı arkadaşlar.
Şunu alacağım. Bunu yanlış yaptık. Şuraya getireceğim. Kategori ilk satırdaydı çünkü. Şimdi arkadaşlar şunu biraz kısaltıyorum. Alt başlığımız burası. Şimdi gelelim e, alt başlıkları nasıl değiştireceğiz arkadaşlar. Şimdi burada e, listemizi oluşturduk. İndirdik. Ve e, dikkat ederseniz arkadaşlar başlık ve alt başlık. Başlıklar neyse alt başlıklar öyle yazılmış. Burada e, hata var. E, ne hatası var? Aynı olmasının bir artısı yok. Bizim burada bir e, artı bir şey yapmamız lazım ki sıralamalarda farklılık yaratsın. Örneğin Beliniye kırmızı cilt Oxford ayakkabı. Biz babetlere bakalım. Platin. Şimdi burada platin bayan babet ayakkabısı diyebiliriz. Buna da kadın kadın babet ayakkabı modelleri diyebiliriz. Babet ayakkabı modelleri diyebiliriz. Ee, ne yaptık? Üç tanesine isim verdik. Siyah babet ayakkabı modelleri diyebiliriz. Süet. Benim klavye biraz Ü harfini basmıyor arkadaşlar.
Kadın süet babet ayakkabıları diyebiliriz. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Başlıkla alt kısmı değiştirebilirsiniz. Burada bizim amacımız nedir? E, babeti yakalamaya çalışıyoruz. Yani babetle ne olursa olsun biz çıkalım. Ön planda, ön sayfalarda çıkalım. Babet ayakkabıları, kadın babet ayakkabıları. Ee, yani burada şunu da yapabilirsiniz. Bizim amacımız müşterinin ne aradığını bilip ona hızlı sunmak. Amacımız bu. Şuradan da gelebiliriz. Babet, babet ayakkabıları, süet, babet, Ü harfimiz çalışmıyor demiştik. Süet, babet. Arama çubuğunda bir sıkıntı var sanırım. Bu akşam N on bir'de ciddi bir yoğunluk var. Tabi evde kal olayından dolayı herkes e-ticaret sitelerinde, pazar yerlerinde dolaşıyor. Ön bellek temizleniyor. Aramada şu anda bir sıkıntı var arkadaşlar. Dediğim gibi yani olayımız şu. Burada biraz daha açılırsa tekrar buradan bakarız. Amacımız insanlara, kullanıcılara e-ticarette alışveriş yaparken neler aramışlar? Süet, babet, erkek e, süet, babet ayakkabıları, süet bayan ayakkabı, babet, süet, babet gibi gibi. Süeti kaldırıyorum. Babet ayakkabı, babet ayakkabı, babet ayakkabı modeli, süet babet ayakkabı, beyaz babet ayakkabı, spor babet ayakkabı. Bunu hemen buraya geliyorum arkadaşlar. Süeti, şey, spor ayakkabıyı kapıyorum.
Şimdi burada oynay-, oynamanız gerekiyor. Yani burada spor babet ayakkabı çıkmış, yazmışız, başka bir model çıkmış. Önemli olan bu babeti çıkartmış mıyız? Sadece babeti çıkarttığı zaman orada farklı ürünlerimize çıkmış olacaktır arkadaşlar. Şimdi tekrar geliyorum. Bayan babet ayakkabı modellerini yazdık. Bambi babet, babet ayakkabı gibi gibi. Burada arayarak arkadaşlar keşiflerimizi yapabiliriz. Önemli olan müşterinin neler aramış, nasıl aramış gibi teknikleri buradan geliştiriyoruz. Şimdi ben bunları yazdım. Bunu kaydediyorum. Kaydettikten sonra arkadaşlar şunu alıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Ondan sonra alt sütunumu siliyorum. Çünkü N on bir formatında göndermem gerekiyor. Bunu da buraya yapıştırdım, kopyaladım, kaydettim. Şimdi bunu kapatmamız gerekiyor. Aynı zamanda masa üstüne kaydedeceğim bunu. Test etmek için. Şuraya karışmasın diye N on bir diye kaydediyorum arkadaşlar. Ve bunu kapatıyorum. Şimdi N on bir mağazamıza gidiyorum, panelimize. Toplu ürün sayfasındayız sanırım. Tıkladım. Şimdi burada toplu ürün yüklemeye başlayın diyor. Tıklıyorum. Excel veya da X M L mi diye bize soruyor. Excel diyorum. N on bir formatında yükleme diyor. Daha hızlı yükleme. Ya da mağaza formatında. Bu mağaza formatını seçersek arkadaşlar daha sonradan şöyle göstereyim. Bize işte eşleşmeler isteyecekti. Yani bizdeki hücre, oradaki hücre gibi birbirine N on bir formatıyla eşleştireceğiz. Ama bizim Excel formatımız N on bir formatı olduğu için böyle bir işlem yapmamıza gerek yok. Dosyayı seçiyorum. Masa üstünden dosyamı seçiyorum. Yükle butonuna basıyorum. Şu anda yükleme işlemi yapılıyor.
Bu bize görsellerin e, yüklediğimiz dosyada olup olmadığını soruyor. Evet diyorum. Evet. Kaydet diyorum arkadaşlar. İşlemimiz yapıldı. Dosya listesinden takip edeceğiz. Yüklenenler. Burada şu anda bu işlem bekliyor. Ben test edeceğim. Biz hangilerini yapmıştık? Örneğin şu. Şunlardan birini test edeceğiz. Şu işlem bittikten sonra arkadaşlar testimizi yapacağız. Şimdi gelelim arkadaşlar test etmeye. Şu anda işleniyor ama beş yüz tanesi beş yüz ürünümüz işlenmiş. altı yüz oldu. Biz şimdi gelelim bir test edelim. Örneğin şu ürünümüzü başlığı normalde Arliye Platin Cilt Babet'ti. Biz bu ürünümüzü bakalım. Ürün yönetimine giriyorum arkadaşlar. Ürün listesine. Ürün adına yazıyorum ve ara diyorum. Şimdi ürünümüz Ar Arli Platin Cilt Babet. Ürünün görünüm sayfasına gidiyorum. Platin Bayan Babet ayakkabısı. Şimdi arkadaşlar bunu niye yaptık? Bunu yapmamızın sebebi bu işlemi yaptıktan aynı günde olabilir, birkaç günde olabilir. N on birin algoritmasına göre bu belirli bir sürebilir.
Şimdi biz bunu yaptık ki arama çubuğuna yeni kelimeler nedir? Bayan babet ayakkabı, baya, babet ayakkabısı gibi gibi. Yani şurada oluşturduğumuz, oluşturacağınız kelime hazneleri size artı olarak geri dönecektir. Bunu daha sonraki günlerden bu, burada denemeler yaparak, deneme testleri yaparak görüp kendiniz bunu daha farklı geliştirmeler yapabilirsiniz. Tabii dediğim gibi burada puan olayınız, kargolama süreçleriniz, açıklama kısmı hepsi birbirine etkendir arkadaşlar. Vermiş olduğunuz kampanyalar, reklamlar hepsi bunlar sıralamalıdır. Zaten burada bu tür yarışlar olduğu için sizin de her kulvar diyelim, her kulvarda bunu e, göstermeniz lazım. Biz sadece kulvarlardan bir tanesini yaptık. Alt başlığı seçtik. Ve bu zamanca da üste kadar çıkmayı sağlayacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci bir deneme yapalım. Şunu bir deneyelim. Ara diyorum. Tıklıyorum. Yani burada toplu alt başlığı değiştirebilirsiniz arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Umarım hayırlı bir video olmuştur. Güzel sonuçlar alırsınız. Satışlarınız artar. Eğer video ile ilgili herhangi bir soru ya da N on bir ile ilgili başka tür sorularınız varsa lütfen yorum kısmından yazabilirsiniz. Aynı gün size geri dönüş yapmaya çalışacağım. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Ee, bu tür videoları da herkesin dediği gibi yapılması için sayfamda takip ederseniz, beğeni de atarsanız çok sevinmiş olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.